Efendim herkese merhabalar. Ben Bilmem Şehrim Bilir programımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Hatay Kırıkhan'dan seslenmekteyiz ve şu anda yanımızda EBO Döner Restoran'ın işletme sahibi olan Mehmet Dinç bulunmakta. Mehmet Bey, öncelikle merhabalar, nasılsınız?
Şehrimize hoş geldiniz Ceren Hanım. Medeniyetler şehrine geldiniz. Böyle bir şehirde sizi ağırlamak bizim için büyük bir şereftir öncelikle. Hoş geldiniz diyorum tekrardan.
Çok teşekkürler, çok sağ olun. Mehmet Bey, sizi kısaca bir tanıyabilir miyiz?
İsmim Mehmet Dinç, kırk yıllık esnafım. Bunca zamandır tekstil sektöründe uğraşıyoruz.
Hı hı.
Tekstil sektöründen biraz kendimizi farklı bir sektöre atmak için Kırıkhan'da boşluk olduğunu düşündük. İskender'in, özellikle yaprak dönerin.
Hı hı.
Bu sektörde belki yeni olabiliriz ama çok iddialıyız. Çok iddialıyız.
Hı hı.
Yiyen misafirlerimiz de özellikle geri dönüşümleri ben kontrol ediyorum.
Hı hı.
İnanılmaz keyif alıyorlar, memnun oluyorlar. Ben de bundan inanılmaz keyif alıyorum.
Hı hı.
İnsanlara hizmet etmekten, lezzeti tattırmaktan.
Hı hı. Hı hı. Çok güzel. Gerçekten biz de denedik. Yemekleriniz gerçekten çok lezzetli. Yani bu sektöre girme sebebiniz böyle bir boşluk gördünüz Kırıkhan'da. O yüzden bu sektöre giriş yapmak istediniz.
Evet, burada İskender'in olmaması, insanların Hatay'da, İskenderun'da, başka bir ilçelerde damak lezzetini aramasını biz dedik kendi hemşerilerimizin ayağına getirelim hizmeti.
Hı hı.
Buna benzer ilklerimiz çok vardır Kırıkhan'da. İlk barkodlu ürünü tekstil sektöründe olduğumuz için markada belirtmeyeceğim.
Hı hı. Hı hı.
İlk tekstil sektörüne biz getirdik barkodlu ürünü. Bundan da vatandaşlarımız çok memnun kaldı.
Hı hı.
Buna ek olarak da bir hizmet sektörüne daha girdik.
Hı hı.
Umarım gelen misafirlerimiz, eşimiz, dostumuz, arkadaşlarımız da memnun kalacağını inanıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Çok güzel. Peki ürünleriniz nelerdir Mehmet Bey?
Ürünlerimiz özellikle iddialı olduğumuz İskender'de iddialıyız. Yaprak et üzerine, tavuk üstü karışık pilavda çok iddialıyız.
Hı hı. Hı hı.
Zaten az önceki söylediğim gibi Hatay zaten bir medeniyetler şehri.
Hı hı.
Buradaki lezzeti bizim acı biberimiz yetiyor zaten insanlara.
Hı hı. Kesinlikle öyle.
Çok uzun zaman olmadı, iddialısınız da. Bu iddianızı rağbete mi borçlusunuz? Çok rağbet gösteriliyor mu?
Kesinlikle yani sektörde çok yeni olmamıza rağmen inanılmaz bir rağbet var, inanılmaz bir tempo var. Toplamda böyle bir işletmede on dört kişi çalışanımız var.
Hı hı.
Çok hızlı bir servisimiz var.
Hı hı.
Bundan dolayı da inanılmaz keyif alıyorum.
Hı hı. Paket servisiniz de mevcut.
Tabii çok hızlı bir paket servisimiz var. Normalde çok uzak olan yere on dakika içerisinde servis hizmetimiz var. Bundan da inanılmaz keyif alıyoruz yani.
Hı hı. Çok güzel. Peki bu rağbetin sırrı nedir? Başarınızın sırrı nedir?
Rağbetteki sırrımız şudur. Özellikle hijyen kurallarına çok dikkat ediyoruz. Ee, kullandığımız ürünleri etimizden tut margarine kadar bütün ürünlerin kaliteli olmasını, doğal olmasına özen gösteriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Çalışanlarımızın hepsi günlük temizliklerine, hijyen kurallarına çok uyuyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Başarının sırrı bu olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Aynı zamanda burada böyle bir ürünlerin bulunmaması ve aynı zamanda da dışarıda oturma imkanı, insanlar bunaldığında gelip burada dışarıda oturup da yemek yemeye de mümkün kılıyorsunuz burada. Onun da bir etkisi vardır diye düşünüyorum.
Şimdi Ceren Hanım çok güzel bir konuya temas ettim. Bizim restorantımızın özellikle açık alanda olması, kapalı alanımızın ve açık alanımızın olması, açık alanda yemek yemesi, bu pandemi sürecinde de rahat insanların oturması, çay kahve içmeleri, sigara tüketmeleri gibi açık alan olması diğer rekabet yaptıklarımızdan biraz daha önde olduğumuzu düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Evet, kesinlikle öyle. Gerçekten yer olarak da çok güzel bir yer oluşturmuşsunuz.
Peki Mehmet Bey, eminim izleyenlerimiz de merak etmişlerdir. Buraya nasıl gelebilirler ve size nasıl ulaşabilirler?
Kırıkhan Ebo Döner yazdıkları zaman Google'a, arama motoruna, Instagram'a her şekilde bize kolaylıkla ulaşılabilir.
Hı hı.
Çok kolay adresi olarak da P T T bitişiği olması da, karşı tarafındaki ünlü Defakto Koto'nun karşısı olması, bunlar lokasyon olarak insanların kolay ulaşabileceğini düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Mehmet Bey, çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Bizler size teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Hoş geldiniz, safa geldiniz.
Çok teşekkürler. Ee, evet efendim, eğer sizler de et döner ya da tavuk döner üzerine gelip lezzetli ve hijyenik yemekler isterseniz gelmeniz gereken tek adres Ebo Döner Restoran diyoruz. Bugün sizlere Hatay Kırıkhan'dan seslendik. Diğer bir durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.